Hoş geldin Büşra.
Hoş bulduk.
Bugün çok büyük bir izdiham yaşandı. Sihir Dükkanı'nın markasını şu an herkes duydu. Ne hissediyorsun?
Gerçekten o kadar heyecanlıyım ki, benim gibi o kadar cadı ve büyücüler heyecanlı geldi ki gerçekten çok mutluyum.
İstanbul'da ne zaman bir şube olacak diye bekliyordum. Bugüne kısmetmiş. İçerisi çok güzel ve dünyadaki dördüncü Harry Potter mağazası olması çok ayrı bir şey. İçeriye girdiğinizdeki o atmosfer zaten çok farklı. Direkt böyle Harry Potter evreninde hissediyorsun kendini. İnanılmaz bir şey. Yani daha önceki dükkanlara nazaran bu dükkan çok daha farklı. Yani daha iyi hissettiriyor. Daha böyle hayranım ve evimde hissettim bildiğiniz. O yüzden ben çok beğendim. Herkesin de buraya gelmesini tavsiye ediyorum kesinlikle.
Ediyoruz.
Türkiye'de eşsiz gerçekten. Yani çok teşekkür ederiz aynı zamanda Sihir Dükkanı'na çünkü Harry Potter'la alakalı gerçekten bize çok yardımcı oluyorlar. Ve Türkiye'de böyle bir kuruluş olduğundan dolayı çok mutluyum.
Her ürünün, her yaptıkları işin onaylı ve lisanslı olması öncelikle beni çok cezbediyor. Onun dışında çok tatlı bir ekibi var. Ve gittikçe büyüyen, gelişen bir marka kendisi. Sihir Dükkanı'nı seviyoruz.
Harry Potter hepimizin yani yıllardan bu yana beraber büyüdük diyebiliriz.
Bir alışveriş alanı değil, bir deneyim alanı oluşturmaya çalışıyoruz. Ve bu deneyim alanında da gerçekten fanlarımız, hayranlarımız bizleri severek, kendilerini benimseyerek esasen, kendilerinden bir şey bularak ziyaret ediyorlar. Bu anlamda çok sevinçliyiz.
Özellikle İstanbul'daki cadı büyücüler çok istiyordu. Onun için çok mutluyum ve Türkiye'de biliyorsun böyle bir mağaza yok. Dünyada da dördüncü bir proje, bir mağaza. O yüzden inanılmaz ürünler, eşsiz deneyimler, her şey sizi bekliyor.